Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Şu son cümleyi bir, bir kez daha okuyayım. Onunla alakalı şarjdan birkaç cümle okuyup sonra devam edeceğim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayfa iki yüz yedi. İşte bu fenlere kıyasen. Burada altı tane fen misal olarak verildi. Bu kıyasla bütün fenlere bakmak mümkün. Bu fenlere kıyasen güzel bulunan her bir fen geniş mikyasıyla, çünkü her bir fen bütün küre birden bakılıyor, bütün semavata birden bakılıyor. Ee, geniş bir mikyası var. Geniş mikyasıyla ve hususi aynasıyla ve dürbünlü gözüyle ve ibretli nazarıyla bu kainatın Halık-ı Zülcelal'ini esmasıyla bildirir, sıfatını, kemalatını tanıtırır. Şimdi fenleri üstadımız İşarcağız'da ufak demiş, ben fen deyince ne anlayacağız? O cümlelere bakalım, sonra mevzuya devam edelim. Evet, kainatın her bir nevine dair bir fen teşekkül etmiş veya etmektedir. Her bir nevine dair. Ziraat fenni, nebatata ekleme bir fen Cenab-ı Hakk'ın bitkiler alemindeki nizamını inceliyor. Ama bitkiler alemindeki nizam deyince onun da kendisi içerisinde değil mi? Ne kadar çok ayrı ayrı fenler var. Bir arkadaş vardı. Sadece buğdayın bir cinsi noktasında çalışıyorlar. Belki onlarca yıl çalışıyorlar. O yani buğdayın da <laughs> kendisi içerisinde bir nizam var. O nizam içerisinde onu nasıl geliştirebiliriz? Ee, buğday, buğday için demek ki bir Cenab-ı Hak koyduğu kanun olduğu gibi, diyelim ki bir armut yetiştirmek için, bir elma yetiştirmek için değil mi? Cenab-ı Hak koyduğu nizam var. O nizam içerisinde acaba o kanunlar içerisinde o meyveden daha çok nasıl istifade edebilir? Ona dair demek ki fenler teşekkül etmiş. Kainatın her bir nevine dair bir fen teşekkül etmiş. Etmeyenler varsa bu istikbal ne yapacak? Edecek. Etmiş veya etmektedir. Fen ise, bak Fen Üstad Hazretleri şöyle tarif etmiş. Fen ise kavaid-i külliyeden ibarettir. Fen dediği şey nedir? Cenab-ı Hakk'ın o neve koyduğu külli kaidelerdir, külli kanunlardır. Kaidenin külliyeti ise nizamın yüksekliğine ve güzelliğine delalet eder. Demek ki eğer kaide külli değilse, diyelim ki buğday burada böyle yetişiyor ama farklı yerlerde farklı kanunlarla yetişmiş olsaydı o zaman o kaide külli olmazdı.
Ama her yerde aynı kanunla demek ki icraat varsa o zaman o kanunu koyan zatın demek ki hem varlığının birliğini hem de o kanunlarla gitmek istediği maksadın büyüklüğünü gösteriyor. Mesela biz bir şey yaparken hep aynı kanunu yapıyorsak o kanunu takip ettiğimiz bir gayenin varlığını gösteriyor. O kanunu hassasiyetle takip etmekte gitmek istediğimiz gayenin de o kadar büyük olduğunu, ulvi olduğunu ne yapıyor? Gösteriyor. Cenab-ı Hak hassas kanunlar koymuş. O kanunu da ne yapıyor? Ehemmiyetle takip ediyor. O kanunla icraat yapıyor. O zaman o kanunlar nedir? Kanunla gitmek istenen maksatların yüksekliğine delalet eder. Hep aynı kanunla icraat yapmakta da o kanunların güzelliğini gösterir.
O kanunlar zaten aynı olmasa herhalde abi, şu an hiçbir ilim, hiçbir fen ortada olmayacak.
O olmayacak, evet. O da güzellik de olmayacaktı. Değil mi?
Nizamın külliyetini mi gösterir dedi abi?
Gösteriyor. Evet, nizam külliyeti. Kaidenin külliyeti ise nizamın yüksekliğine ve güzelliğine delalet eder.
Nizamın yüksekliğini.
Zira nizamı olmayanın külliyeti olamaz. Mesela her alimin başında beyaz bir imame var. Külliyetle söylenilen şu hüküm ulema nevinde intizamın bulunmasına bakar. Alimler başlarına ne yapıyorlarmış? Beyaz bir imame takıyorlarmış. O zaman her beyaz imam, e, imame gördüğümüzde onun alim olduğu ne oluyor? Bir alamet oluyor. Ulema nevindeki intizama demek bakıyor. Öyleyse kainata da böyle bakıyoruz. Öyleyse umumi bir teftiş neticesinde fünunu kevniyeden, kainattaki fenlerden her birisi kaidelerinin külliyetiyle kainatta yüksek bir nizamın bulunmasına bir delildir. Hep bir nizam var ama nizam acaba ne kadar hassas? Bir saniye kadar demek ki yolundan geri kalmayan, vazifesinden şaşırmayan demek ki bir nizam var. O zaman kainatta demek ki yüksek bir nizam kaidelerin ne kadar külli olduğunu, hassas olduğunu ne yapıyor? Bize gösteriyor. Kaidelerin demek külliyetiyle kainatta yüksek bir nizamın bulunmasına bir delildir. Ve her bir fen nurlu bir bürhan olup mevcudatın silsilelerinde salkımlar gibi asılıp sallanan maslahat semerelerini ve ahvalin değişmesinde gizli olan faydaları göstermekle saninin kast ve hikmetini ilan ediyorlar. Peki niye Cenab-ı Hak hep bu külli kanunlarla icraat yapıyor? Çünkü onlarla ne, ne takip ediyor? Çok maslahatlar, faydalar, hikmetler, gayeler demek takip ediyor. O zaman mevcudatın silsilelerinde salkımlar gibi asılıp sallanan ne varmış? Maslahat semereler varmış. Mesela ağaçta nizamla demek ki ağaçta bir faaliyet var. Neticede ne yapıyor? Bir meyveye gidiyor. Cenab-ı Hak da nevlerde demek ki çok hassas bir tarzda nizamla icraat yapıyor. Peki o zaman neticede ne gelecek? Adeta meyveler gibi sallanan neler var? Maslahat semereleri var. O semereleri elde etmek için Allah demek ki kainatta nizam koymuş.
E, o zaman maslahat semerelerini elde etmek için ve ahvalin değişmesinde gizli olan faydaları göstermekle, o zaman yani Allah bu nizam koymuş ama bu nizam demek tesadüf değil, bir kasla, bir hikmetle, iradeyle ne yapmış? Konulmuş. Saninin kast ve hikmetini ilan ediyorlar. Ben işte filan iş yapıyorum, filan iş yaparken hep e, filan kanunla yapıyorum. O zaman hep filan kanunla yapıyoruz. Mutlaka ne yapmışsın? Onun geri planı ne var? Takip ettiğin bir gaye var, bir maksat var. O gaye, o maksat çok mühim. Onun için oradaki kanunlara ne yapıyorsun? Hep riayet ediyorsun. Çok dikkat ediyorsun. Çok hassas davranıyorsun. E, Cenab-ı Hak demek kainata bir nizam koymuş. O zaman nizam geri planında var. Cenab-ı Hakk'ın kastı var. Onun da geri planı var. Niye o kastı takip ediyor? Çünkü orada çok maslahatlar, hikmetler, gayeler takip ediyor. Adeta vehim şeytanlarını tard etmek için her bir fen birer necmi sakıptır. O zaman hiçbir tesadüf yok. Gayesizlik yok, maksatsızlık yok. Ee, insan demek tesadüflere, sebeplere, tabiatı vereceği hiçbir nokta yok. Tamamı demek kanun olunca tamamı demek bir tek zat tarafından ne yapmış? Takip ediliyor hikmetle, kastla. Vehim şeytanlarını tard etmek için her bir fen birer necmi sakıptır. Yani batıl vehimleri delip yakan birer yıldızdırlar. Evet. Demek ki kainattaki her bir fen kendi hususi demek ki nazarıyla Cenab-ı Hakk'ı esmasını, sıfatını ne yapıyor? Tanıtıyor, bildiriyor. İşte bu muhteşem ve parlak bir bürhan-ı vahdaniyet olan mezkur hücceti ders vermek içindir ki Kur'an-ı Muazzam beyan çok tekrar ile en ziyade Rabbü's semavati vel ard ve halakas semavati vel ard ayetleriyle Halık'ımızı bize tanıtıyor diye o mektepli gençlere dedim. Onlar dahi tamamıyla kabul edip tasdik ederek hasır şükür olsun Rabbimize ki tam kutsi ve aynı hakikat bir ders aldık. Allah senden razı olsun dediler. Ee, onuncu sözde on iki tane ilk önce e, suretler var. Sonra da hakikatler var değil mi? Birinci suret, birinci hakikate baktığımızda Cenab-ı Hak Rab ismine baktırıyor. Ee, daha sonra gelen hakikatler Rab isminin izahı. Yani Cenab-ı Hak kainatta demek rububiyet var. Nasıl rububiyet var? Mesela ikinci hakikate baksak rahmet noktasında, kerem noktasında bir rububiyet var. Üçüncü hakikatte baksak hikmet, adalet noktasında bir rububiyet var. Dördüncü hakikate baksak cemal noktasında, kemal noktasında bir rububiyet var.
O zaman her bir hakikat demek Cenab-ı Hakk'ın kainattaki rububiyeti, idareleri farklı farklı. Keremi de takip ediyor, rahmeti takip ediyor, hikmeti takip ediyor, adaleti takip ediyor, hafiziyeti takip ediyor değil mi? O zaman biz çoğaltabiliriz. Cemalet demek takip ediyor, kemalat da demek takip ediyor. Ee, o zaman e, semavat ve arzın Rabbi derken o zaman semavat ve arzın hangi cihette Rabbi? Rahmet noktasını idare eden, kerem noktasında idare eden, adalet noktasını idare eden gibi bakıyoruz. O zaman her biri kainattaki demek bir fende ne yapıyormuş? Bakıyormuş. Veyahut da rahmetini çevirecek şekilde, keremini çevirecek şekilde, adaletini verecek şekilde yaratıyor, halk ediyor. O zaman halaka semavatı vel ard. Yaratması noktasına bakarsak, idare edilmesi noktasına bakarsak demek ki Rabbü semavatı vel ard ayetleri. Halık'ımız bize demek kainatın ayrı ayrı icraatlarıyla, ayrı ayrı faaliyetleriyle bize tanıtıyor. Demek bu fen, fenlere bakan ayetler deyince demek ki hususi olarak bakan ayetler olduğu gibi umumi olarak da demek bu ayetleri ne yapıyor? Fenlerle Cenab-ı Hakk'ı tanımayı ders veriyormuş bize. Onlar dahi, gençler dahi tamamıyla kabul edip tasdik ederek hadsiz şükür olsun Rabbimize ki tam kutsi ve aynı hakikat bir ders aldık. Tam kutsi. Tabi felsefi nazar olmayacak. Burada, bu da çok mühim. Bazen demek ki fenlerle Allah tanıtıyorum diye saatlerce demek fen anlatıp, kimyayı anlatıp, fiziği anlatıp, biyoloji anlatıp ondan sonra bir cümlesi Allah'ı anlatmak tarzı da var. Ancak o fennin ehli olan belki o kadar fennin içerisine girebilir. Herkese bakan bir tarz değil. Demek ki e, herkesin umuma hitap edecek şekilde fennin umumi demek kaideleriyle Cenab-ı Hak tanıtmak tarzı ama içerisine hiçbir fen, felsefe girmeyecek demek. Felsefi tarz, usul girmeyecek, Cenab-ı Hak tanıtacak. Bu tarz demek nasılmış? Kutsi bir dersmiş. Ve aynı hakikat. Çünkü her bir fenin arkasındaki nizam ne yapıyor? O nizam koyan Cenab-ı Hakk'ı tanıtıyor. Tam kutsi ve aynı hakikat bir ders aldık. Allah senden razı olsun dediler. Ee, on dokuzuncu sözün sonunda e, Kur'an'ın nazarıyla fennin nazarını, felsefe nazarını yapmış, birbirinden ayırt etmiş. Fenler ne yapıyor? Sadece kendi ehline bakıyor mesela.
Bir de, bir de yirmi dördüncü sözün üçüncü dalın sonunda da
Üçüncü evet, orada da değil mi? Bak demiş. Evet abi. Ben şuradakine kısaca bir bakayım. Orada bakabiliriz abi. Acaba neden Kur'an Hakim felsefenin mevcudattan bahsettiği gibi etmiyor?
Fizikçiler, kimyacılar, biyologlar değil mi? Uzun uzun kendi fenninden bahsediyorlar ama işte burada da şimdi elektrik fenninden bahsetti, tıp fenninden bahsetti veya askeri fenninden bahsetti ama adam harp okulunda okuyor, kaç sene onun ilmini öğreniyor. O askerler sevk ve idare noktası öyle basit bir şey değil yani. Burada bir paragrafla anlatıldı. Ve o kadar derinlemesi bize lazım değil. Ama o fen ummi olarak Allah nasıl tanıtırır? Bize elimize bir gözlük vermiş oldu. Acaba neden Kur'an Hakim felsefenin mevcudattan bahsettiği gibi etmiyor? Bazı mesaili mücmel bırakır. Bizim için lüzumsuz olan kısımları, fenni olan, fen ehline bakan kısımları ne yapıyor? Mücmel bırakır. Bazısını nazar-ı ummiye okşayacak, hiss-i ammiye rencide etmeyecek, fikr-i avamı taciz edip yormayacak bir surete basitane zahirane söylüyor. Evet, bazı meseleleri mücmel bırakıyor. Bazıları umumun göreceği şeylerden bahsediyor. Bak elektrik fenni dedi. Herkes görebilir. Lambaların hareket ettiğini, yanmak maddesi tükenmediğini, onun iştigal maddesinin devamlı getirilmesi lazım geldiğini değil mi? Herkes görebilir yani. Umumun nazarlarını okşayacak, umumun hislerine ters düşmeyecek. Avamın demek anlamakta zorlanacağı şekilde bahsetmiyor. Zahir olan herkesin gördüğü ve basit olacak bir surette, herkesin anlayacağı bir tarzda basit kıyaslarla ne yapıyor? Ders vermek Kur'an'ın demek bir usulüymüş. Buradaki fenlerde de bize o tarzda, şuradaki fenlerden Allah'ı demek tanımak için herkes için kolay. Elektrikçi olmak lazım değil. Değil mi? Makine mühendisi olmak lazım değil. Ama şuradaki usul ne yapıyor? Çok rahatlıkla en avam, en havas birisi doğuracak şekilde e, ders veriyor. Demek bu tarzda ders vermek Kur'an'ın bir usulüymüş.
A, afa, afaki tefekkür dipsiz denize mi benzer diyor.
Evet.
Bunlar münasebetler mesela yani fenin en inceni ayrıntıya girip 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 bunu Allah yaptı demek var.
Evet. Evet.
Bir de böyle sade bir dille avamca onu nazara çevirip direkt Allah'a göstermek var galiba.
Göstermek var. Evet abi. Güzel. İkisinin o ciheti ayrılmış oluyor.
Mesela bazen fenni olarak çok ince ayrıntılara iniyor ama bunu Allah yaptı diyecek ama ona akıl boğuluyor, zihin boğuluyor belki de.
Evet.
Onu Allah'a vermekten şey yapıyor, intikal edemiyor belki de.
Fikr avam taciz etmiş oluyor değil mi abi? Edemiyor. Doğru. Asıl maksat nedir? Cenab-ı Hak tanıtmaktır. Asıl maksadı hemen geçmiş oluyor. Ummada hitap etmiş oluyor. Ehli fen lazım değil demek ki.
Bu da hep şey mi oluyor Mehmet abi? Mesela böyle maksat belli. Hep onu vesile yapıyor. Onu basamak yapıyor.
Evet.
Bir, bir menar gibi oluyor. Bir küçük bir ölçü gibi oluyor galiba.
Güzel. Evet.
Hep maksat oraya gidiyor galiba.
Güzel.
Ya bazen bize böyle kendi alemimizde bir şey takdim ederken galiba yani şahsen oluyor da bazen böyle çok tasvirata çok böyle şeye girince asıl maksattan uzaklaşıyor bazen.
Bazen çok tafsilatlara girebiliyor. Evet.
Gideceğimiz yere gidemiyoruz gibi sanki.
Evet. Güzel. Asıl maksadın ince noktalarını, yani mak- maksadın ince noktalarını göstermek. Yoksa vesilenin mak- ince noktalarını göstermek değil yani.
Üstad da mesela temsiller vermiş ama hep temsilden hakikate hemen geçiyor galiba. Çok fazla temsil durmuyor galiba.
Evet. Güzel.
Demek ki irşat ne istiyor? Lüzumsuz olan şeyleri ifham etsin, icmal etsin, dakik şeyleri temsille yaklaştırsın. Mugalatalara düşürmemek için de zahir nazarda bedi olan şeyleri lüzumsuz, belki zarar surette tahlil etmemek Kur'an'ın demek ki irşat usulüymüş. Burada da bunu ne yapıyoruz? Tam görüyoruz. Kur'an'ı bir usul. Cenab-ı Hak tanıtmak hususunda fenlere nasıl bakabiliriz? Şimdi Cenab-ı Hakk'ı tanıdık. Çeşitli usullerle, Kur'an'ın diyelim ki metotlarıyla. Peki Allah tanımanın bize getirdiği şeyin netice nedir? Ona da şimdi baktıracak. Bu da çok mühim. Evet, böyle bir ders aldık ama Allah tanımak demek günlük hayatımızda, his dünyamızda vicdani demek ki fikrimize ne getirmesi lazım? Ben ne dedim? <clears throat> İnsan binler çeşit elemler ile müteellim ve binler nevi lezzetlerle mütelezziz olacak bir zihayat makine ve gayet derece aziyle beraber hadsiz maddi manevi düşmanları ve nihayetsiz fakrıyla beraber hadsiz zahiri ve batini ihtiyaçları bulunan <clears throat> ve mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken birden iman ve ubudiyetle böyle bir Padişah Zülcelal'e intisap edip bütün düşmanlarına karşı bir nokta istinat ve bütün hacatına medar bir nokta istinat bularak herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ve ubudiyetle hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir, kıyas ediniz. Evet, insanın mahiyetini nazara verdi. İnsan, insansa illaki A milleti, B milleti, çocuk, genç, değil mi? Ondan sonra ihtiyar fark etmez. Ee, kadın, erkek demek fark etmez. Eğer insansa mahiyetinde şunlar var. Bir, çok demek elemlerle insan müteellim olabiliyor. İki, çok şeylerden de demek ki lezzetler alabiliyor. Üç, pek çok azzi var ama azine karşı maddi manevi düşmanları hassiz. Nihayetsiz fakrı var. Fakrıyla beraber de zahiri batını pek çok ihtiyaçları var. Dördüncüsü, beşincisi de devamlı zeval iftirak tokatlarını yiyor. Demek beş tane nokta. Bir insanın fıtratında bunlar varsa bu fıtratın kemali, saadeti, lezzeti ne olabilir?
Yani çok cihetlerde müteellim olabilen, çok şeylerden lezzet alabilen, hasıl azıyla beraber maddi manevi çok düşmanlar bulunan, hasıl fakrıyla beraber zahiri batını pek çok ihtiyaçları bulunan, devamlı zeval firak tokatları yiyen bir insanı, insan nasıl kemale gidebilir? En mükemmel şekilde nasıl olabilir? En bahtiyar insan nasıl olabilir? En saadetli, lezzetli demek insan neyle mümkün olabilir? Bakıyoruz ki insanlar için peşinde koştuğu şeyler ve kıyas etsek, acaba iyi bir makam içtimaisi olsa, iyi bir, bir meskeni olsa, güzel bir arabası olsa, cebinde istediği gibi para olsa, acaba insanın fıtratını tatmin edebilir mi? İnsanı memnun edebilir mi? Teselli edebilir mi insanı? Zeval firak tokatlarına karşı neyle bunlarla mukabele edebilir mi? İhtiyaçları, maddi manevi ihtiyaçlarını bunlarla mukabele edebilir mi? Maddi manevi düşmanlara karşı demek ki bunlarla nokta istinat olabilir mi? Şimdi baksak böyle bir insanı hiçbir şey doyurmak mümkün değil. Bu insanın tatmini, saadeti, lezzeti ancak bir tek şeyle mümkün. O da nedir? Çok şeyler müteellimdi. Elem aldığı her şeyi ondan uzaklaştıracak. Çok lezzetlere talipti. Lezzet aldığı her şeyi kolaylıkla bir anda onun daire hayatına yetiştirebilecek. Çok düşmanlar vardı ama acizdi. Düşmanlara karşı tamamına karşı nokta isnat olabilecek. Zahiri batini ihtiyaçları vardı ama onlara karşı fakirdi. Bütün ihtiyaçlar arasında nokta istinat olabilecek. Zeval ve firaka karşı da dünyayı kapatıp ahirete getirebilecek. İnsan bu cihette şefkat eden, insanı seven demek bir zat varsa, böyle bir zatı tanımak, ona istinat etmek, ondan istimdat etmek, ona dayanmak ancak insan için hakiki saadet lezzet burada. Yoksa hiçbir şey, onun yerine neyi koyarsak, yani insanlar için peşte koştuğu, çok arzuladığı ne varsa yerine koysak, ne demek ki lezzetlerin tamamını celbedebilir. Bazı nefsani hevesi, anlık belki lezzetleri vesile olabilir ve ne elemlerinin tamamını def edebilir, ne demek ki ihtiyaçlara karşı tam bir nokta istinat, ne de düşmana karşı tam bir nokta istinat olabilir, ne de zeval firaka karşı onu muhafaza edebilir. Hiçbir şey bunu yapamaz. Bunu yapacak demek ki öyle bir sahip, öyle bir malik, öyle bir Rab, öyle bir Halık lazım ki işte kainat fenleriyle tanıdığımız, bizi kendisini sevdiren, tanıtıran zat demek ki bütün elemlerimizden bizi ne yapar? Kurtarır. Bütün lezzet aldığımız şeyleri bize kolaylıkla verebilir. Zeval firak tokatlarına karşı bizi muhafaza edebilir, bize bekayı verebilir. Ee, bize tam bir nokta isnat ve noktayı istimdat olabilir demek. Böyle bir Rab. Böyle Rab her vakit kendisini bize tanıtırıyor. Her vakit senin aradığın, fıtratın aradığı şey uzaklarda değil. Burada demek demiş oluyor. Her bir fen diyor ki sen aradığın şeyi ben ne yapabilirsin? Bulabilirsin demiş oluyor.
O mektepli gençlere dediğim gibi musibetzede mahpuslara da tekrarla derim. O da mektepli gençler, musibetzede mahpuslar artı bütün insanlık değil mi? Aslında burada onlar misal olarak söylemiş ama bütün insanlığın demek buna ihtiyacı var. Bu hakikate, bu derse demek ihtiyacı var. Bu fıtratta olan, fıtratı bozulmayan bütün insanlık e, hakiki saadeti, lezzeti ancak Cenab-ı Hak tanımakta, Cenab-ı Hakk'ı demek ki razı etmekte. O zaman tekrar demek denen şey şu, bize denen ders, onu tanıyan, Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Cenab-ı Hakk'ı unuttuk. Şu fenleri tanıtıldığı tarzda tanıyamadık, sevemedik. Ona istinat ve istimdat edemedik. Ne olursa olsun zeval firak tokadına maruz mu Ahmet abi? Kim olursa olsun. Maruz değil mi? Hadi diyelim ki maddi bazı ihtiyaçlarını servetiyle, iktidarıyla kazandı. Manevi ihtiyaçları nasıl temin edecek? Aklının, kalbinin, ruhunun, bir insanın kalbinde bir sıkıntı varsa, vicdanında, ruhunda bir elem varsa, bütün servetini verse onu gidermesi mümkün değil. O kederi demek ki bütün servetiyle, bütün malıyla demek ki izah etmesi mümkün değil. O zaman kalbinde, ruhunda, vicdanındaki elemlerin tamamını giderebilecek. O kalbi, ruhu saadetler, lezzetlerin tamamını demek ki ona verebilecek. Bütün maddi manevi ihtiyaçlarını karşılayacak. Maddi manevi düşmanlarını def edecek. Zeval firaka karşı da ona bekayı verecek. Beka rengiyle onu renklendirecek. Bir baki demek ki zatı tanımak. Eğer böyle bir zatı tanıdı diyelim zindanda. E, elli altmış senesi zindanda diyelim. O zaman burası demek mukaddeme olduğu için böyle bir hakiki saadetin yerini daha ziyade kazanmaya vesile olduğu için zindanda bile olsa tanımak cihetiyle daha ziyade tanımak, daha ziyade iltica etmeye vesile olduğu için zindanlar, hapishaneler, musibetler o kişi nedir? Bahtiyardır. Dünyası da her ne kadar sıkıntılı fena geçse de sekizinci sözün sonunda bu dünyayı ne yapar? Bir intizar salonunu görür diyor.
Cennetin intizar salonu hükmünü görür.
Evet, hükmünde görür. Yani çok sıkıntılı diyelim dünyası.
Hoş görür.
Ama Cenab-ı Hak tanımış. Çok çok sıkıntılı olduğunu düşünelim. Üstad hakikaten çok güzel ölçü göstermiş.
İşte mesele öyle olmuyor mu burada mesela? Yani saraydayken zindandaki adama teselli vermek kolay da zindandayken teselli görmek bazen zor oluyor. Yani mesela musibet içindeyken o hakikati görmek bazen zor oluyor. Mesela şu an ben sıhhatim yerinde hasta bir adam gelse derim ki ya bak sabret şükret derim ama ben hasta olunca veyahut da musibet bana temas ettiği zaman işte o zaman değil mi o Allah'a mesela imanı tanıma mertebe o zaman açığa çıkıyor galiba.
Evet.
O zaman derecesine göre istifade ediyor bu hakikaten galiba.
Evet.
İşte bazen musibetin darbesine karşı şekva edilebiliyor. Ama musibete ekseriyetle dergâh ilahiye demek götürüyor insanı. İhtiyacını hissetmiş çünkü. Sarayda biraz daha ihtiyaç hissetmiyor. Daha tehlikeli olabiliyor. Sarayda da. İhtiyaç, o anda demek bazı ihtiyaçları temin ediyor ya. Zannediyor ki yani maddi bazı ihtiyaçları his ve vesaire bazı temin etmek kalbi ruhu da tatmin edecek, vicdanı tatmin edecek, o vicdan tatmin edecek. Böyle olmuyor. İşte o bazı rahatlıklar işte o gaflet verebiliyor.
Kamçı diyor değil mi? Kamçı diyor değil mi? Musibete dergâh yeter.
Evet, musibetler için de evet kamçı. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın ilk şeyleri hep musibetle Allah imtihan ediyor. Onları geçmiş. Ama son imtihanı bu sefer sarayda imtihan ediyor. Yani zindanda olan imtihanlar ekseriyetle hakikaten insanları dergâh-ı daha çok sevk etmiş. Ekseriyetle. Yani alem İslam içerisinde musibete düşenler hep ne yapmış? Cenab-ı Hakk'a yaklaşmışlar yani. Ama sarayda olmak daha çok gaflet veriyor. Uzaklaştırabiliyor demek ki.
Bu ikinci şu adam mıydı? İnsanın diyor vazife asliyesi diyor. Her zaman, her vakit Cenab-ı Hak iltica, şükür, hamd vazifeleri var.
Evet.
Onu da sevgide en keskin sahip diyor.
Hastalıklar.
Hastalıklar, şifalar, devalar mıydı?
Evet abi. Şu cümleyi okuyalım. Her kim hayatı fani esas maksat yapsa, zahiren bir cennet içinde olsa da, zahiren demek saraylarda bir önceki tabirle, cennet gibi hayatı gibi hayat içerisinde olsa, ama dünya hayatı esas maksat yapmışsa, fani dünya hayatı onu tatmin edebilir mi? Edemez. Manen nedir? Cehennemdedir. Adam saraylarda diyelim. Hüseyin sözü misalleri düşünelim. Arslan kuyunun başında bekliyor mu? Sarayda da olsa. Ejderha ağzını açmış, adım adım da ona yaklaşıyor vaziyetinde değil miyiz? Tutunduğumuz olan hayat dalını devamlı demek kemiren gece gündüz faresi yok mu? Bizi ejderhanın ağzına doğru yaklaştıran. Yediğimiz meyvelerde zeval fena cihetiyle devamlı zehirli değil mi? Gibi yani. Şimdi bu adam dünya hayatı içerisinde dünya hayatı esas maksat yapmışsa nedir? Manen cehennemdedir. Ve her kim hayatı bakiye ciddi müteveccih ise ama Cenab-ı Hak tanırsa, baki hayata ciddi müteveccih, Cenab-ı Hakk'ı tanımış. Bu insan nedir? Saadet dareyinde hem dünyada saadet hem de ahiretteki saadetten mazhardır. Velev ki ya dünya saadet yok diyelim hakim mümin için. Böyle durumlar da olabiliyor. Bazen zindanlarda geçiyor hayatı, musibetlerde geçiyor. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı olsa da dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. Evet, kısa bir hayatta sıkıntı çekecek ama kısa hayatta çektiği sıkıntı baki hayatta daha yüksek saadetlere kazanmaya vesile. O da ne yapar? Sabreder. Daha büyük saadetlere ne yapar? E, merakla bekler.
Demek ki Cenab-ı Hakk'ı tanıyan, itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Hatta bir bahtiyar mazlum idam olunurken bedbaht zalimlere demiş, ben idam olmuyorum. Bu hakkı gayet bildiği için. Evet, siz bana dünyayı zindan ettiniz, idam ediyorsunuz. Ama zahiren idam oluyorum ama ben idam olmuyorum. Belki terhis ile saadete gidiyorum. İman nazarı nasıl gösteriyor? İstikbali saadet sarayları olarak gösteriyor. Terhis ile saadete gidiyorum. Fakat ben de sizi idam-ı ebediyle mahkum gördüğümden sizden tam intikamımı alıyorum. La ilahe illallah diyerek sürur ile teslim ruh eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Lillahi Fatiha.